Evet, böyle bir program karşımıza geldi. Bu arada SDK tool'larını download ediyor. Burada böyle bir ihtiyaç hissetti. Evet, sizde daha farklı tepkiler verebilir ya da siz bunu yüklediğiniz zaman daha farklı bir kurulum olabilir. Android sürekli geliştiği için tabii çok farklı şeyler karşınıza gelebiliyor. Bu yüzden birebir bu konuda eğitim hazırlayıp, video hazırlayıp bunun da her zaman her an çalışır halde, uygulanır halde olması ya da geçerli olmasını kesin söyleyemiyoruz. O an için farklı bir program veya farklı bir şey olabiliyor. Biz belki bu eğitimi 2 sene önce çekseydik böyle bir program yerine başka bir sistem üzerinde anlatıyor olacaktık. Evet, buradaki Setup Wizard bittiği zaman devam edeceğiz. Şimdi tekrar geliyoruz. Developers Android SDK bizim için dediğim gibi önemli bir nokta olacak. Buradan Training dediğimiz eğitim kısmına gelebiliriz. Türkçesi büyük ihtimal bunun yok. Tek dilde yapıldı. Geldiğin zaman Getting Started başlangıç bölümündeyiz. Android Developers için, Android geliştiriciler için uygulamaya hoş geldiniz diyor. Burada bazı derslerin olduğunu ve bazı uygulamaları nasıl yapacağımızı anlatıyor. Mesela ilk uygulamanızı yapın, Action Bar ekleyin, farklı device'ları, farklı cihazları destekleyin. Aktivitenin, uygulamanın aktivitesinin yaşam döngüsünün ya da yaşam sürecini belirleyin. Dinamik UI with fragmentlerle bir dinamik UI oluşturun. Veri kaydedin veya diğer uygulamalarla etkileşim yapın gibi konular var. Mesela bir tanesine girelim.